Koşullu biçimlendirme diye bir sekmemiz var. Bu giriş sekmesinin altında. Koşullu biçimlendirmeye tıklayarak burada işte aşağı doğru açılan bir e, kutu görüyoruz. E, bir menü görüyoruz. Bu menüde hücre vurgulama kuralları, üst alt kuralları, veri çubukları, renk ölçekleri, simge kümeleri, yeni kural oluşturma kuralları, temizleme kuralları yönet diye e, seçenekler var. İşte bu seçenekleri kullanarak biz istediğimiz koşullu biçimlendirmeyi oluşturabiliyoruz. Şimdi bir hücreyi vurgulamak için arkadaşlar bazı kurallar e, belirleyebiliriz. Mesela nümerik dediğimiz sayısal veya tarihsel verilerin büyüklük, küçüklük ölçüklerine göre, metinsel verilerin ise içeriklerine göre biçimlendirme koşulu tanımlayabiliyoruz. Yani numerik sayılarda sayısal olarak büyüklük, küçüklük var. Metinlerde ise istediğimiz metin e, formatlarına işte e, içerisinde şu olan, içerisinde bu olan gibi metinsel karşılaştırmalara uyan, şartlara uyan e, hücreleri istediğimiz şekilde biçimlendirebiliyoruz. Şimdi şurada mesela satış tutarları var arkadaşlar. Bu satış tutarları ile ilgili bir örnek yapacağız. Şimdi hücre vurgulama kurallarını seçerek buradan baktığımızda büyüktür, küçüktür, arasında, eşittir, içerdiği metin, tarih ve yinelenen değerler şeklinde farklı farklı seçenekler olduğunu görüyoruz. Bunlardan istediğimizi seçerek kural oluşturabiliriz. Mesela şu hücre grubunun hepsini seçmişiz. İşte o fiyatlarla alakalı satış tutarlarının hepsini seçtik. İlk olarak işte F iki ile F on dokuz arasında seçiyoruz. Ve liste başlıklarını seçmiyoruz arkadaşlar. Burada listenin başlığını. Çünkü fiyatlara dahil değil. Biz fiyatları, yani şu satış tutarı yazan yeri seçmiyoruz. Sadece e, diğer kısımları seçtikten sonra koşullu biçimlendirme tıklayıp açılan listeden hücre vurgulama kurallarından büyüktürü seçtiğimiz zaman şartımız şu, yani hücre değeri büyüktür. Şu, bu dem- bunu demeye çalışıyoruz. Hücre değeri büyüktür. Orada belirlediğimiz bir değere göre vurgulama yapacağız. Örneğin açtıktan sonra mesela şundan büyük olan hücrelere biçimlendir. Buradaki verilerde mesela bin beş yüz demişiz. bin beş yüzden olan büyük, yani bin beş yüzden büyük olan hücreleri koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolguyla. Burada bir, birden fazla seçenek var. Hangisini seçersek o şekilde biçimlendiriyor. Koyu kırmızı olacak metin rengi. Arka fondaki renk de açık kırmızı olacak. Bu şekilde biçimlendir dediğimizde bakın burada bin beş yüz üzerinde olan tüm hücrelerde aynı işlemi yapıyor. Örneğin iki bin yüzde, bin altı yüzde. Şurada yine bin altı yüz var.
üç bin iki yüzde bin altı yüz. Bu sayılarda örneğin şurada bin iki yüzü yapmamış, bin beş yüz diğerlerini yapmıyor. Sadece büyük olan, yani bu şarta uyan şeyleri, e, hücreleri, renklerini istediğimiz şekilde, yani koyu biçimlendirme dedik. Koyu kırmızı metinle biçimlendir dedik ve o şarta göre biçimlendiriyor. Evet. E, bin beş yüz dedik. bin beş yüzden büyük olan. Tam bin beş yüz çıkarsa bu sefer de bin beş yüzden eşit olmadığı için, yani büyük olduğu için şartımız yine olmayacaktır. bin beş yüzde kuralı sağlamıyor. Yani bin beş yüz bir kuralı sağlayacaktır. Evet. Şimdi bunun örneğini birlikte yapalım arkadaşlar. İlk önce şimdiye kadar öğrendiğimiz kısımları atlamadan gidelim. Şimdi elimizde şu şekilde bir verimiz var. Satış tutarlarımız var. Biz bunları şöyle seçip seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye geldik. Hücre kurallarını vurgulaya geldik. Buradan büyüktürü seçtik. Dedik ki bize bir değer veriyor. bin altı yüz elli demiş mesela. Büyük ihtimal ortalamadan bir değer buldu. Bunların ortalamasından bir değer buldu yaklaşık olarak. bin altı yüz elli örneğin diyor. bin altı yüz elli de olabilir. Siz buraya bin altı yüz de diyebilirsiniz. Bakın ben daha seçtiğim zaman bin altı yüzden büyük değerler iki taneymiş. Bunları gösteriyor. yüz altmıştan büyük oldu şu anda. Mesela iki bin beş yüz desek. iki bin beş yüzden bir tane büyük var. O da şu. üç bin iki yüz var. Hemen onu işaretliyor zaten. Gördüğümüz gibi bin iki yüz diyelim. bin iki yüzden büyük olanlar iki bin yüz, bin altı yüz, bin altı yüz, üç bin iki yüz, bin altı yüz. Burada gördüğünüz gibi daha seçmeden, yani biz tamam demeden bunu size gösteriyor hangilerinin büyük olduğunu. Şuradan isterseniz koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolgu veya koyu sarı metinle sarı dolgu diyerek bunun koyu yeşil metinle yeşil dolgu, açık kırmızı dolgu, kırmızı metin, kırmızı kenarlık gibi biçimleri seçebiliyoruz. Örneğin ben diyorum ki üç binden büyük olanlar benim için önemli bir değerdir diyerek tamam dedim. Sadece üç bin iki yüzü bana verdi. üç binden büyük olanlar. Mesela burada dedim ki